Bu acıların artık son bulması, insanımızın huzur ve barış içerisinde yaşaması tüm Türkiye halkları için bir gerekliliktir. Bugün geldiğimiz noktada P K K'nin örgütsel yapısını feshetmesi ve silah bırakma kararı bu sürecin huzur ve barış içerisinde devam etmesi için önemlidir. Bundan sonra da artık insanımızın, halkımızın talepleri, beklentileri doğrultusunda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu konuların işlenmesi, konuşulması, tartışılması, fikir alışverişinde bulunması neticesinde hak, hukuk, adalet çerçevesinde bu meselenin çözüme kavuşturulması gerekiyor. Bu tabii bölgemiz açısından değerlendirildiğimizde insanımızın bu anlamda çok büyük beklentileri, talepleri olduğu gibi aynı zamanda endişeleri ve kaygıları da var. Önceki süreçlerde meselenin akamete uğramış olması bu kaygıları şu anda da gündemde tutuyor. Bu meselenin çözüme kavuşması için en önemli argüman samimiyettir. Meselenin herhangi bir menfaat beklemeden, karşılık beklemeden ben daha fazla oy kazanayım, ben daha fazla iktidar olayım kaygısını gütmeden hak, hukuk, adalet çerçevesinde ve bir toplumsal uzlaşıyla bu meseleyi yürütmek gerekiyor. Ve burada farklı partilerin, muhalefet partilerinin, sivil toplum kuruluşlarının, kanaat önderlerinin, toplumda etkisi olan isimlerin bir araya gelmesi, bu konuyu işlemesi, görüş alışverişinde bulunması aslında bu sürecin seyrini olumlu anlamda etkileyecektir. Bu kaygıların, bu endişelerin çözüme kavuşturulması da ancak bu şekilde mümkündür. Burada tabii en önemli konu adalet mekanizmasının sağlıklı bir şekilde işletilmesidir. Bir de bu meselelerin bir anayasal güvenceye kavuşturulması da aslında çok önemlidir. Ki burada kanunlar, yönetmelikler mecliste alınır. Yani burada meclisi yok sayarak, meclisi gündeme getirmeyerek, mecliste bu konuları konuşmayarak bu mesele gerçek manada çözüme kavuşturulamaz. Farklı görüşteki insanların fikir ve düşüncelerini özgürce, şiddete bulaşmadığı müddetçe özgürce ifade edebileceği ortamları oluşturmak, bunun önünü açmak aslında en önemli beklentidir. Siyasilerin sırf muhalif olduğu için tutuklanmaması gerektiği, sırf muhalif olduğu için işte kayyumların atanmaması gerektiği konusu en büyük taleplerden birisidir. Bir diğer konu da insanımızın uzun yıllarda, uzun yıllardan beri gündeme getirmek istediği işte kimliktir, dildir, kültürdür, bunların anayasal güvenceye kavuşturulması, bir ayrımcılığa Mahal vermeyecek şekilde garanti altına alınması çok önemlidir, değerlidir. Bu tüm Türkiye halkları için, sadece Kürtler için değil, doğusuyla, batısıyla, kuzeyiyle, güneyiyle tüm Türkiye halkları için bir kazanıma dönüştürülmelidir. Bu meselenin çözüme kavuşturulmasını istemeyen, bu meseleden rant elde eden, bu meseleden kazanım elde eden insanların yaşamları üzerinden siyaset yapan kişiler, kurumlar, yapılar elbette olacaktır, olabilir. Ama burada önemli olan bu provokatif yaklaşımlara, bu süreci sabote etmeye dönük adımlara herhangi bir mahal vermeden insanımızı bilgilendirici ve bu süreci sağlıklı bir şekilde yürütülmesi gerekiyor. Türkler ve Kürtler belki de bin yıllık bir geçmişe sahip, tarihi bağlara sahip halklardır. Cephelerde Kürtler, Türkler, diğer halklar hep birlikte savaşmışlar ve bunu ortak bir gelecek için gerçekleştirmişler. Herhangi bir ırkın kazanımı olarak değil, bütün ırkların, bütün e, inançların, dillerin, kültürlerin bir arada huzur ve barış içerisinde yaşayabileceği bir gelecek için bu bedeller ödenmiştir. E, tabii e, ilk Cumhuriyet'in ilk dönemlerinden itibaren süregelen red, inkar ve asimilasyon politikalarının neticesinde e, maalesef çok büyük haksızlıklar, hukuksuzluklar, adaletsizlikler, zulümler gerçekleşti. Günümüze kadar çok büyük acılar çekildi, büyük bedeller ödendi. Tüm kesimler açısından bunu ifade ediyorum. Bunların artık bir daha olmaması için insanımız öncelikle tanınmak istiyor. Yani biz bu ülkeyi birlikte kurduk. O zaman birlikte yaşayabileceğimiz haklara da sahip olmalıyız. Yani Kürt dilinin bir eğitim dili olmasından tutun da işte yaşamda yaygın hale gelmesi için ne gerekiyorsa bunların önünün açılmasından tutalım. Bölgeye yönelik olan ekonomik ayrımcılığın artık son bulması, bölgenin ekonomik kalkınması için teşviklerin arttırılması, kimliğin, kültürün tanınması, bunların anayasal güvenceye kavuşturulması halkımızın beklentisidir. Yani burada bu mesele tabii sadece iç e, politika e, ile sınırlandırılacak bir mesele değil. Olayın bölgesel boyutu da ve uluslararası boyutu da e, söz konusudur. Yani burada e, nasıl ki e, Türkiye'de e, Kuzey Irak'la e, Türkiye'nin işte ekonomik, sosyal, kültürel, askeri birçok alanda ilişkileri, bağı varsa, aynı şekilde bugün Türkiye'nin e, karasal sınırının en geniş olduğu e, ülke Suriye'dir. Yani oradaki halklarla da, oradaki insanlarla da aynı bağı e, kurabilir ve bu Türkiye'nin elini bölgede ciddi manada güçlendirir, önünü açar.